Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Bitcoin'de, Ethereum'da, kriptoların genelinde son durum nedir? Gidişat ne yönde? Bunu aslında tahmin etmeye çalışacağız. Hem de temel analizle birlikte de aslında biz önümüzdeki ayların nasıl geçeceğini anlamaya çalışacağız. Beğeni ve yorum atanlara teşekkür ederim. Sabitlenmiş yorumlardaki linke tıklayarak bütün sosyal medyalara ve avantajlı borsalara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle Bitcoin'den başlamak istiyorum. Bir teknik analizini yapalım arkadaşlar her şeyin. En sonunda zaten temel analizi bırakacağım. Biliyorsunuz ki Fed faizi indirdi yirmi beş baz puan ve sonrasında da Powell açıklamalar yaptı. Bu açıklamalar neye işaret ediyor? Gidişat ne yönde? Bunu aslında konuşacağız ama teknik analizden sonra. Çünkü biliyorsunuz ki bu işin teknik kısmı yüzde altmıştır, yüzde kırkı da temel analizdir. O yüzden teknik daha önemlidir. Şimdi geliyoruz son duruma. Öncelikle sizlere verdiğim son dip kırılana kadar arkadaşlar Bitcoin'de herhangi bir problem yok. Kısa vade yola devam dediğim bir senaryoydu ve bu dip kırılmadı ve yeni bir dip oluşturdu. Artık bizim yeni dipimiz arkadaşlar şuradaki seviye, yani yüz on beş bin altı yüz otuz yedi aşağısında iki adet dört saatlik kapanış gelirse kırılmış oluyor ve negatife dönmeye başlıyoruz. Bu olmadığı sürece aynen yola devam arkadaşlar. Aynen yola devam. Yani bunu ta buralardan beri söylüyorum. Bakın nereden beri? Yani yüz dokuz binden beri arkadaşlar devam ediyor yoluna. Alçalan dip yapmıyor hiçbir şekilde. Hani önceki videoda da bahsettim ya. Diyelim dip burası. O buranın altında bir tane mum kapatıyor. İkinci mum tekrardan üzerine atarsa alçalan dip sayılmıyor. Yola devam ediyor. Bu fake'lerden de kaçınarak buraya kadar geldik. Şu anda da zaten Bitcoin yüz on yedi bin iki yüz civarında. Şimdi de son dibimizi kırmadığımız sürece herhangi bir problem yoktur arkadaşlar benim gördüğüm. Ve dört saatlik bazda zaten şöyle baktığımızda M A C D yine al sinyali ürettiğini görüyoruz. Bir günlükte ise çok daha güzel bir tablo var arkadaşlar. Burada al sinyali üretmişti. Hala da çalışmaya devam ediyor. Şu an ağır bir direnç noktasında mıyız? Evet, burası normalde arkadaşlar bakın burası çok fazla destek aldığımız bir bölgeydi ve artık burası bizim direncimiz. Şu an o bölgedeyiz. Yani şöyle söyleyeyim size de buradaki son tepe burası, şöyle baktığımızda son dip de burası. Yani şöyle yüz on yedi bin beş yüz üzerinde bir günlük kapanış yaparsak bu sefer yüz on dokuz binleri zorlarız arkadaşlar. O yüzden bu seviye bizler için önemli. İndikatör bazında zaten al sinyali çoktan gelmişti. dört saatlik bazda ise zaten yeşil yakmıştık arkadaşlar ve yola devam ediyoruz. Bitcoin'i geçiyorum. Çok ahım şahım bir olay yok. Ethereum'a geliyorum. Ethereum'da sizlere verdiğim destek günlük bazda mükemmel çalıştı. dört saatlik bazda aşağısına sarkmalar gelse bile arkadaşlar sonuç olarak güzel çalıştı ve yola devam etti. Şimdi Ethereum'da ise biz alçalan dipler yapardık ama şurada yükselen bir tane tepe yaptık. Yani trendini döndürmek isteyen bir Ethereum görüyoruz. Zaten dört saatlik bazda M A C D'de al sinyali üretmeye doğru gidiyordu. Günlük bazda ise bakalım ne durumda diye. Günlük bazda da al sinyali üretti fakat momentum çok sağlıklı değil. O yüzden çok bir şey çıkartamıyoruz. E, bizim kullandığımız indikatörlerde yeşile dönmeler gelmişti. dört saatlik bazda ise bakalım ne durumda. Burada da yeşile Döndü arkadaşlar. üç günlükte çok önemli bir kırmızı sinyal vardı. Bu ne durumda diye bakacağız şimdi. Şöyle açtığımızda hala da kırmızı arkadaşlar. Bu bir sıkıntıdır. Yani yeşile dönmesi için de şöyle dört bin yedi yüzlere kadar yükselmesi gerektiğini düşünüyorum. Ethereum Bitcoin paritesi şu anda bunu destekliyor. Normalde Ethereum'un buradan güç toplayıp Bitcoin'i biraz daha sollaması gerektiğini düşünüyorum. Görüp bakacağız. En azından grafikler bunu destekliyor. Şimdi en önemli noktaya geliyoruz. Others dominansı ve Others'ın kendisi. Others dominansında düşen trendin kırıldığını, son tepenin aşıldığını, artık pozitif olduğumuzdan bahsettiğimiz bir senaryo vardı. E gerçekten de oluyor arkadaşlar. Yükselmeye devam ediyor. Bir de Others'ın kendisi vardı. Yani küçük altcoin'lerin toplam değerini gösteren grafik vardı. Burayı kıramamıştık. Hatta bir tweet atmıştım size arkadaşlar. Kıramadık diye. Bu hafta tekrar deneyecek dediğim bir senaryoydu. Ve şu anda da deniyoruz gerçekten. Küçük altcoin'ler buradaki direnci kırmaya çalışıyor. Kırarsa beklentimiz daha da fazla olacaktır ve küçük altcoin'lerde potansiyel olarak çoktan dip yapılmış olabilir. Bu senaryo aktif olabilir arkadaşlar. Bunu destekleyecek diğer bir grafik de Tether dominansı. Şuradaki bölgeyi görüyorsunuz. Şuradaki son dipleri görüyorsunuz. Buranın aşağısında yani dört virgül on dokuzun altında bir hafta kapatırsak haftalık kapanışlarla birlikte bu sefer hedef sarı bölge. En önemli bölge zaten. Burası çok önemli arkadaşlar. Boğa sezonunun başlayıp başlamayacağını bizlere söyleyecek. O bölgeye doğru yola çıkarız. Ama şuradaki dibi aşağı yönlü kırmamız lazım Tether dominansında. Bu arada çok güzel bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Sizlerde durumlar nasıl bilmiyorum ama yani Karadeniz tarafı şu anda <laughs> birazcık soğuk. Yakında zaten taşıma olaylarım var. Sizlere aktaracağım durumu da birazcık daha vakti var ama. Yani yağmur sesi gelirse kusura bakmayın. Şimdi geliyoruz dolar endeksine. Dolar endeksi bayağı da sabit ilerliyor. Amerika zaten sıkışmış durumda. Ne yapacaklarını kimse bilmiyor ve bu yüzden de arkadaşlar İnsanlar dolardan ziyade yatırım araçlarına koşmaya devam ediyor. E bu da zaten Bitcoin oluyor, Ethereum oluyor, altın oluyor derken yola devam ediyoruz. Senin beklentin ne diye soranlar için de ben zaten beklentimi iki bin yirmi dördün sonlarında aktardım arkadaşlar. Benim beklentime göre iki bin yirmi beşin kış ayına kadar hiçbir şey beklemiyorum dedim. Hatta yazın, hatta mini bir rally olursa olur dedim ama onun haricinde büyük boğa falan olmayacak. Yaz aylarında da zikzaklarla beraber canımızı çıkartacaklar dediğim senaryolar vardı. Hepsini yaşadık arkadaşlar. Şimdi de o çok beklediğim iki bin yirmi beşin kış aylarına doğru gidiyoruz. Orada altcoin'lerde bir şeyler bekliyorum. Hatta şu bir iki haftayı atlattıktan sonra artık piyasanın daha da düzene oturacağını düşünüyorum altcoin'ler anlamında. Benim beklentim kış aylarında, yani iki bin yirmi beşin Kasım Aralık aylarında, iki bin yirmi altıda Ocak Şubat aylarında beklentim yüksek altcoin'lerden özellikle. Tabii ki eğer aksi bir durum çıkarsa, işte dediklerimin tersinde bir olay gerçekleşirse ben zaten sizleri uyarmaya devam ediyorum. Bitcoin'de sat sinyali varsa uyarırım. Ethereum'da sıkıntı varsa uyarırım. Altcoin'lerde problem varsa uyarırım. Mesela kaç gündür ne diyorum arkadaşlar? Others dominansı düşen trendi kırdı. Haftalıkta da yükselen tepe yaptı. Pozitif.
Bir de Others'ın kendisi haftalık bazda burayı kırarsa pozitif. Olay bu kadar basit. Birazdan temel analize de geleceğim şimdi. Yani benim beklentim bu kış aylarında güzel para kazanmamız arkadaşlar. O kadar sabrettiniz, bari kış ayında bekleyin yani. Sonuçta bu piyasanın bir döngüsü var. Kışın yükseliyorlar, yazın çakıyorlar arkadaşlar. Bunu ne kadar inkar etseniz de altcoin'lerde bunu yaşıyoruz biz. Gidin geçmiş grafiklere bakın. Kışın yükselmişlerdir, yazın düşmüşlerdir veya zikzak çizmişlerdir. E onu da yaşadık. Şimdi gelelim likidasyon bölgelerine Bitcoin'de. Şöyle iki haftalığı alıyorum ki çok daha net gözüksün diye arkadaşlar. Binance borsasının likidasyon seviyeleri bunlar. E, baktığımızda şöyle yüz on iki binlerde bir birikme var. yüz on iki binlerde. Aşağılara indikçe de birikme var. Üst taraflarda ise çok fazla bir olay yok. Yani Bitcoin belki de yüz on dokuz binlere temas ettikten sonra aşağı doğru kafasını çevirecek. Zaten alçalan diplerden bunu tespit ederiz. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi X platformunun önemini bir kez daha görmüş olduk. Powell'ın yaptığı konuşmaları buradan özetini ben size kısaca anlattım. Adam diyor ki enflasyon hedefi yüzde iki. Vazgeçmemişler gibi bize lanse ediyor ama biz tabi bunu yemiyoruz artık. yüzde ikiye ulaşmayacak o enflasyon. Zaten iki bin yirmi sekizde belki anca ulaşırız gibi cümleler de var. Olay faiz değil arkadaşlar. Önümüze ışık tutması lazımdı bu adamın. Yani bize demesi lazımdı ki artık parasal gevşemeler biraz daha artacak gibi cümleler kullansaydı yatırımcıya güven verecekti ve riskli piyasalar iştahı artacaktı. Yaptım peki bunu? Yapmadı. Zaten biliyorduk. yirmi beş baz puan indirmeleri olumlu fakat bu adam iyi konuşmuyor arkadaşlar. yirmi beş baz puan iniyor evet ama adam hala da yüzde iki enflasyondan bahsediyor. Bir şeylerden bahsediyor. Boş atıyor yani. Yatırımcının risk iştahını artırmıyor. Eylül ayı yine, yani şu an zaten Eylül ayı bitmek üzere arkadaşlar. Bu ay yine biraz zigzaglı geçecek. Sonrasında işlerin daha da yoluna gireceğini ben düşünüyorum şahsım olarak. Benim kendi fikrim bu şekildedir. Herkesin fikri kendinedir. Benim fikrim de bu şekildedir arkadaşlar. Yani son durum olumludur. Herhangi bir problem olursa zaten kısa vadede uyaracağım sizleri. Ya çok da fazla kafanızı karıştırmak da istemiyorum arkadaşlar. Fakat şöyle birkaç tane altcoin bakalım. Mesela ne bakalım? AVAX bakalım. Biliyorsunuz ki AVAX'a bakmıştım ve çok ucuz olduğundan bahsetmiştim ve gereğinden fazla da aşağıda kalmıştı. Bakın şu an mesela gitmeye devam ediyor. Direnç noktasındayız şu anda, haberiniz olsun. Ya çoğu altcoin'de zaten bu var. En azından dipler belki de belirlendi. Şöyle biraz küçük altcoin'lere bakalım. S N X'e bakalım mesela ne durumda diye. Bunlar küçük altcoin'ler biliyorsunuz ki. Bakın mesela S N X belki de dibini çoktan yaptı. Haziran ayında yaptı ve şu an o dibi bir daha belki de görmeyecek. Yani Filecoin'e bakalım mesela. O da aynı şekilde. Belki de Filecoin arkadaşlar dibini Haziran ayında yaptı. bir doksan yedilerde yaptı. Bir daha da o seviyeleri görmeyecek. Bunu bilemeyiz. Ama geniş grafiği açtığımızda zaten canımızı okuduklarını görürüz. Hatta bu köklü bir coin'dir. Bunun geçmişini açayım sizlere arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle logaritmi de kapatayım. Ne kadar diplerde süründüğümüzü şuradan da görebiliyorsunuz. Yani Geçmişi köklü ve ne zaman geçmişte bu seviyelere inse arkadaşlar mutlaka bir toparlanma aşaması geliyor ve boğa sezonu bekleniyor. Parasal gevşeme olduğunda da yardırıp gidiyor. Şu an parasal gevşeme beklendiği bir senaryodayız küçük altcoin'lerde. Bu olduğu zaman da hemen hızlı bir şekilde gittiklerini görüyoruz. Hızlı bir şekilde hiç durmadan. Yani küçük altcoin'lerde bu var. Belki de dipler çoktan geldi arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. En azından Amerika'nın politikaları bir süre sonra mutlaka gevşeyecektir. Kaçarı yok. Bir şekilde bu olacaktır arkadaşlar. O yüzden bekleyeceğiz arkadaşlar ve yaşayıp göreceğiz aslında. Çok da elden bir şey gelmiyor. Buraya kadar sabrettiyseniz e, kış ayını da geçirin bari. Ondan sonra zaten isyan edeceksiniz, edersiniz. Şu an isyan etmenizin bir mantığı yok. Zaten işler biraz da olsa yoluna gitmeye başladı. O yüzden bekleyip görelim. Dediğim gibi sabitlenmiş yorumlarda arkadaşlar linki tıkladığınızda karşınıza sonsuza kadar sizinle olacak olan komisyon indirimli borsalar var. Mutlaka kullanın. İlerleyen vakitlerde de bu borsalarla çok fazla işimiz olacak. Yeni projelerle sizlerin karşısına çıkacağım. Taşındıktan sonra görürsünüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Kendinize çok çok dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.